Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Evet. Evet.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bugün kardeşim kit çıkardı. Şu efsanevi de arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Evet. Yani siz de gelebilirsiniz.
Arkadaşlar nasıl çıkardın? Bizim bir taktiğimiz var. Diyoruz ki efsanevi kit, efsanevi kit diyoruz arkadaşlar.
Kit. Efsanevi Kenji.
Kendine alaka. Efsanevi kit diyoruz.
<laughs>
Öyle dedik bugün de yine kardeşiminkinde.
Evet.
Kardeşime kit çıktı.
Arkadaşlar hem de bir kere ablam çıkar.
Arkadaşlar bana ne çıkmıştı biliyor musunuz?
Ah.
Nerede o? Bir dakika arkadaşlar. Bana o efsaneviden Edgar'a bu kostüm çıktı arkadaşlar. Çok şanssızım.
Arka... Bir kere bana çıkmış.
Çok şanssızım. Arkadaşlar hani
Arkadaşlar bir kere o, o kostüm bana da çıkmıştı.
Aa, Buğlem artık yeter misin?
Efsaneviden bu. Dur abla ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar Buğlem o kadar şanslı ki bir kere P K X'de hani yeni güncellemeyi oynayanlar bilir. Yeni güncellemede sürpriz bedava reklam izleyerek alınan kutulardan şey var.
Bu sabah tik çıktı.
Aa Buğlem kırk bir yazıyor. İşte arkadaşlar ondan e, Buğlem açtı. Ondan tik çıktı kıza.
Evet ablama para çıktı.
Ay ya internetim <laughs> kasıyor. Ya benim telefon niye kasıyordu, senin telefon kasmıyor be?
E bilmiyorum.
Aynı evdeyiz.
Ama bilmiyorum ben sen oyunu çok yüklüyorsun da o yüzden de.
Oh ne alaka? Aslında bir sürü oyunum var ama oyunu hiçbirini oynamıyorum.
E sil o zaman.
Silmek istemiyorum, çok güzel. <laughs>
Arkadaşlar bu arada çok iyi böyle oluyor. Çok hızlı gelen bir karakter.
Kız sus ya. Kıskandırma beni. Arkadaşlar burada bir, bir sürü hesabı sıfırdan başladı. Kimse yokmuş.
Arkadaşlar bir kere biliyorsunuz ablam çekmişti. Bir kere öyle kutudan bana süre çıkmıştı, hatırladınız.
Evet ya, ölü, ölü kutudan kutudan söyleyemedim lan.
Arkadaşlar kesin yani yoruma çok şanslı. Bir gelsin de benim de kutumu açsın diye dersiniz artık.
Ya ben onu ben YouTube'da paylaştım mı sanki?
Paylaşalım mı?
Yok paylaşmadım.
Ya. Arkadaşlar ama çıkmıştı vallahi bana çok güzel.
Ya arkadaşlar ben de çok havalı oluyor.
Lan Allah iki kere üstü üste ultim geldi.
Ya bu ya sen susar mısın artık? Hava atma kendine.
Ama hava.
Hava atıyorsun.
Ana bu kırk bir.
Hava atıyorsun.
Ya ben sadece iki yüz şey sadece diyorum.
Hava atmaktır demek bu. Hava atıyorsun bildiğin.
Ha ben nereden bileyim ki hava atmak demek.
Hava atma, ay bu ne bu çıktı ay demek. Ya herkese bir ölüyorum lan ben de.
Arkadaşlar bu takım zor geldi. Ben nerede noob sanıyordum. Arkadaşlar herkesin canı çok iyi. Ablamdan bile benim canım al. Abi siz oyalıyorum. Siz atın atın.
Abla dur ben sizi dur Edgar'ı oyalarım.
Değmedi lan.
Oyalarım. At at.
Ölür ki kız.
Hayır geldim. Hadi ölümüme geldim.
Anımına ne?
Ya arkadaşlar.
Anımına ne? Hadi be atarsın. Allah senin bin belanı.
Ya tam vuracaklar.
Oğlum mini minnacık ucunda kaldı. Nasıl atamıyorsun gerizekalı?
Ya abla öldüm öldüm. Abla keşke ultini kullanmasaydın.
Oo.
Abla öldün.
<laughs>
İki üstü altı tebrik açar.
Ben de atıyorum. Ne var bunda?
Oha çocuk sekiz kişi öldürmüş. Arkadaşlar acaba abla şey yapalım mı? Bir dahakine hani bir var işte onu açarken.
Arkadaşlar ben bu Spike'ı var ya yüz yıl açamayacağım bence. <laughs> Allah. Yeni savaşçı geliyor. Ben bunu açasayım da yeni savaşçı geliyor. Ben yeni savaşçıyı çok beğeniyorum. Değiştiriyorum.
Ya arkadaşlar ben Amber'ı değiştirirsem bir kere kendi alacaktım ama böyle gelmiyor ya.
Bravo. Juju. Arkadaşlar bu Kenji'yi Juju değiştirdi. Çok iyi bir akılla sahip çünkü.
Güzeldi. Ne yapayım?
İtalyan Amber var burada. Juju bende yok.
Ya, ya arkadaşlar ben bu Amber'ı nasıl bir daha edeceğim?
Akka be.
Ya gelmezse? Ama ben sana hediye alacağım ama çok iyi.
Sad, sad. <laughs> Telaffuz. Hey, start your games and hobbies. And hey, start. Aa, hey, le, ay şarkıyı unuttum arkadaşlar. Hey, let's start your games and hobbies. I like it. I make origami. <laughs> I can play it. Bu kadar hatırlıyorum arkadaşlar. Hadi be hazır ver.
Arkadaşlar.
Hazır, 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 hazır.
Artık yine şey yapalım.
Bu hep Esela çünkü tekrar oyna diyorum. Yine de giriyoruz, merak etme.
Arkadaşlar bu arada bak üç aşama geçmek için yarım saattir uğraşıyorum. Bir saattir.
Hey, let's start your games and hobbies.
Abla.
I like it. I make origami.
Abla efsane almak için yani bir saattir uğraşıyorum.
Go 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 straight ahead.
Yok abi iki saattir şu an.
Arkadaşlar İngilizce bağımlısı oldum kafama.
Ben de konuşma bağımlısı oldum ya. Ya abla acaba biz çift mi yapsak ya? Çok zor kişiler geliyor. Biz kolay sanıyorduk.
Bahane. Hmm, iki. İki.
Geberdim yalnız. Öldük. Bay bay baba. Baba. Manyaklar ya.
Abla bu arada Sport bize yardım etti. İlk önce de koydu, bak izle şurayı. İzle bak izle.
Biliyorum, gördüm, ben kör değilim Bulen. Kör değilim. Kör değilim, merak etme.
Abla çift yapak ya, çok zor kişiler geliyor.
İyi be. İyi be. Ben kitle oynayacağım. Telefonu bana ver.
Geldi, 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 geldi.
Arkadaşlar telefonları değiştiriyorum. Bulen böyle tut telefonu, ters çevirme sakın.
Geldi, geldi,
Arkadaşlar Bulen kesinlikle telefonu... Lan telefonu ters çevirdi. Bulen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ekran ters dönmüş olabilir bu arada, haberiniz olsun. Bu gerizekalı e, telefonu kenci kenci diye oynuyor oynuyor şey yaptı. Ve ben şu an yanlışlıkla oyundan çıktım.
gel.
Çıldırıyorum o yüzden. Çağır lan beni. Çağır. Çağır lan. Oyna. Gerizekalı. Ulan mal mal gülme lütfen. Arkadaşlar telefonu şu an Buğlem de Buğlem oynayacak. Ben de bir gıtla oynayacağım. Kit kit.
Kito.
Kit o.
Uy, ila Kenji. Adamsın Kenji.
Ben öldüreceğim lan.
Rüyamda.
Rüyada mı dedin sen?
Evet. Oha lan çocuk rüyamda dedim. Kaç kişi?
Ehe. Daryl beni öldürmüş olabilir arkadaşlar. Kesinlikle bayağı güzel oynadığım için Daryl beni öldürmüş olabilir. Böyle aynı.
Şeytanlar gidin. Şeytanlar peşimden gidin. Arkadaşlar.
Ne diyorsun Buğlem? Gerizekalı mı?
O adamsın şeytan. Arkadaşlar ortalığı dağıttık. Ver lan can.
Can ver lan bana.
Git lan. Bana verecek.
Nerede o benim?
Abla seksen.
Sen kendini ölüme attın.
Abla sekiz dakika kaldı. Yani sekiz dakika oldu.
Atlarım lan senin üstüne. Yanına geliyorum. Ama öldürme. Bak beş kişi öldürmüşüm kıskan.
Ben kaç kişi öldürmüşüm?
Üç.
Aa abla beraber e, arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Abla sen stratejisini böyle beş tane böyle yap arkadaşlar. Bir tane ablam short yani videosunda yani belki açabilir.
Hı. Brr, brr, brr. Akıma döndük. Milyon milyon yıllar önceki akıma dönüyorum arkadaşlar. Brr brr. Tencere. Tencere.
Tencere tava.
Kuşkana.
Em, ben Emzo olacağım. Emzo olacağım, Emzo. Ne
Ya bu ne sus be, ben Emz olacağım canım canım askom. Ya bu bana uğursuzluk getiriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
O yüzden halıcık olacağım.
Arkadaşlar bir şey.
Uğursuzluk getiriyor bana çünkü.
Arkadaşlar. Burada bu kadar lir paraya satılan şey mücevherle beş bin lira beş.
<laughs> Arkadaşlar ben D J Emz'i şuradan dükkandan ucuza yetmiş dokuz elması almıştım.
E var mı sende bir baksana lütfen.
Ne? Ya yoktur, ben aldım zaten.
Ama bak bak başka kostüm varsa ona bakmak istiyorum.
Beyinsiz. Bak kuro. Bak.
Uy, aa Doğuk gelmiş. Doğuk bende var mı ki? Onun yerine bu arada Frank gelmiş.
Bende yok. Duk. Duk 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 duk.
Aa abla hadi ben de daha çok sahip.
Hadi be. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar son turumuzu oynayacağız. Özellikle ben Emz'le oynayacağım.
Evet abla çünkü az da
Hayır ya, canım çekti. Dur çıkacağım. Hayır. Bunu oynamak istiyorum.
senin ben canına da.
Uğursuzluk getirmiyor çünkü. Bak gördün mü, hemen güldüler herkes şimdi. Gerizekalı ne yapıyorsun? Kurabiye seçiyor beyinsiz.
Hmm.
Öyle diyor maşallah.
Çorba elini seçiyorum.
Uğursuzluk getirdi bence bu. Kız uyan.
Uyanacağım ya, kesin uyanacağım.
Gel şuraya.
Ya tamam, kesin uyanacağım.
Emz'den başka karakter oynamıyorum.
Ya tamam, kesin uyanacak ya. Oh, dur, dur ya, dur, şu, şu sahip, sahipten girdik, dur şurada bir damla çikolata alayım. Nam nam nam.
Damla çikolata ne lan?
Damla ben, ben damla çikolata yemiyorum. Ben sütlü damla çikolata yiyorum.
Sütlü damla çikolata mı var lan?
Evet ya.
Len. Len. Ah kaç. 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 Dayadi and Letty. Dayadi dan day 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 dadi. Dayadi and Didi.
Hadi hadi.
Didi Didi Didi. Dadi mi? Dadi ne lan? Arkadaşlar bu başımıza İngilizceci olacak. Arkadaşlar kardeşimin pazartesi günü İngilizce sınavı var. Ablası olarak onu İngilizce çalıştıracağım.
Ama defterimi unuttum.
Gerizekalı. Defterini yarın getireceksin okuldan. Okula gideceksin. Getireceksin.
Yarın okul yok ki.
E tamam, okulun içine gir işte. Yok evet. Gerizekalı. Arkadaşlar gerizek. Aa, aa, aa. Dayadi and Didi. Arkadaşlar pro olmadığım için ölecek alacağım.
Nefes.
Arkadaşlar çocuk geberdi yalnız. Ha ha ha. Buram düzgün oynasana ya. Hayır.
Ah ya be.
Adam.
Abi beşinci denem adam lan benim. Hemen kızım. Arkadaşlar bugün sınıfta çok eğlenceli bir şey yaptık. Şimdi onu anlatmak istiyorum. Hemen çıkalım. E, özür dilerim. Hemen çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi anlat şimdi çok eğlendiğimiz şey olayı anlatacağım. Arkadaşlar sınıfta bütün erkekleri kovaladık, dışarı yolladık. Yolladık işte. Bu saatleri sınıftan öğle arası yolladım. İnatlarına girdiler. Sonra tamam ben çıkıyorum dediler. Sonra tekrardan gizli gizli içeri giriyorlardı. Ben de ya dedim ki çık ya da dayak yiyerek çıkarsınız dedim. Onlar da çıkmadılar. Ben de sıraların üzerinden üzerlerine falan atladım işte, öyle oldu. Yani bir tanesi ayağındaki botu, botla beni bana tekme atmaya çalıştı. Ama ben de hocaya gidiyorum dedim. Tekme atamadı. <laughs> İşte ismini söyleyemiyorum maalesef. Onu söyleyemiyoruz maalesef. İşte arkadaşlar öyle oldu. Bla bla oldu falan. Bla bla. Ne yapıyorsun gerizekalı orada sen? <laughs> İşte öyle oldu arkadaşlar. Poşeti patlattı gerizekalı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bı bı bıy bıy. <laughs>